Merhaba arkadaşlar, KDV kanalına hoş geldiniz. Bugün müthiş bir pazar günü ve sizlerle bugün kart çıktı yemek girdi oynayacağız. Arkadaşlarım Furkan Yekin ve Ömer Furkan Yıldırım'la birlikte. Şimdi gelin hep beraber kart çıkarmaya gidelim.
Çok basit bir şekilde anlatıyor baba. Sayı gelirse kendin yiyorsun.
Yemek yiyeceğiz abi, çok basit, yemek yiyeceğiz.
Artı gelirse birine kilitliyorsun.
Tamam.
Engel olursa da birinin yemesine engel oluyorsun.
Bu tarlaya ekilen mişini kekele mekele ya da bozala bozbaş pis porsukta danmış.
Bu arada hayır, şimdi Osman sana çok önemli bir bilgi vereceğim.
Kahvaltı yaptım.
Evet.
Ömer cüzdanını arabada unutmuş kanka.
Abi var ya, daha gitmeden başladı bizim ya.
Vallahi bak. Yeminle.
Tamam, IBAN'dan alırız, sıkıntı yok.
Sedat Peker abim gibi yapacağım sana.
Onu oradan kaldır oğlum.
Zafer abimle. Sedat Peker abi. Reis! Reis!
He.
Yoluna kurban reis.
Evet reisim. Evet arkadaşlar, şimdi mekana geldik. Birazdan acayip müthiş bir hengame yaşanacak. Bakalım neler olacak, görelim.
Arkadaşlar bu susturma kartı. Bu kime gelirse o tur yemek yemiyor.
Tamam. Oo, çok kötü oğlum.
Bu <laughs> kart geldiği takdirde misal bu şekilde gidiyorsak ben çektim, tekrar sırayı değiştiriyoruz.
Tamam.
Bir zaten bir tane yiyorsun. Üçte bir tane yiyorsun. İkide iki tane yiyorsun.
Tamam.
Asıl bomba kartları şunlar. Artı iki kartı istediğin herhangi bir arkadaşına artı iki tane kitleyebiliyorsun.
Güzel.
Ve bundan zaten bir tane var. Sadece bir arkadaşına dört tane kitleyebiliyorsun.
Ben yani.
Oyun bu kadar basit aslında.
Tamam.
Sırayla çekeceğiz. 4 çektim. Bu artı 2 çekti. İkimiz de sana verebiliriz.
Bu ne oğlum, daha iyi geldiler.
Yemiyor. Devam et sen.
Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum bu ne? Ben niye yemiyorum?
Aha. Evet, ben Bismillah diyorum. Başlıyorum.
Seni yemeği bekleyeceğiz mi?
Yok, devam et sen.
Az bekleyelim bence.
Ha, ben çekiyorum.
Yok, gerek yok ya.
Ye bakayım. Evet, bana iki dilim çıktı. İki dilimi şimdi patlatacağım burada.
Şey lan, tüh ya. <laughs>
Vay anasını arkadaş.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Nasıl üzüldüm ya.
Oğlum ben yiyemiyorum.
Ben sırayı değiştirdim.
Tekrar bana döndü.
Sen de.
Ama önce yiyin kanka siz bence.
Sana kaç tane geldi? Hayır.
Sen çek kanka.
Kenara al da karışmasın.
Lütfen.
Tamam, sen onu ye.
Göster, kameraya göster.
Ben iki tane birinci yiyorum, şimdi bekleyelim biraz.
Aynen.
Furkan Yekün'e bu geldi.
Bir de 2 geldiyse şunu önünde ayır.
Bana bir.
Bana bir, ben bir tanesini yedim zaten.
Değil mi? Bana iki, bana bir.
Aynen.
Ben şu...
Biri geldi bana.
Tüh. Oğlum koy altına oğlum bak.
Tamam.
Çok üzücü bir olay.
Evet arkadaşlar, oyun biraz uzun süreci için bir değişiklikte bulunduk konseptimizde. Her dilim için 10 saniye süremiz var. 10 saniyeden sonra eleniyoruz. Ve sıra bendeydi.
Hayır, şimdi ben en son biri çektim, biri yiyeceğim.
Tamam, ye.
Tamam, başlat süreyi.
10 saniyede yiyemezse olmuyor.
Başlat süreyi kanka.
Bekle. Bekle. Oğlum bekle.
Evet arkadaşlar, öğrenci yarışmamız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı
Ya ne kadar açsın oğlum. Bekle.
Bekle.
Başladı.
Kameraya döndü.
Son 5 saniye.
Tamam Osman, tamam Osman, yaptın Osman.
Adam yedi ya lan harbiden ya.
Bende mi sıra?
Sıra sende. Aynen.
Ben çekiyorum arkadaşlar.
2 tane 20 saniyem var.
2 tane geldi. 20 saniyem var. Bekle.
Şunları alta
Süreyi.
Oğlum oyun bitmez öyle.
başlattım.
Çok yavaşsın baba.
10 saniye çok lan.
Çok mu?
Al al.
Ne az oğlum, ben 7 saniyede yedim.
Son 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tamam kanka, o dilim kalacak. Yok kalsın oyna, devam edecek yani.
Şimdi sıra bana döndü.
Sıra bende oğlum.
E sen de mi? Tamam.
Az bir saniye.
Az önce yedin ya.
Ben şimdi ne oldum?
Ha iki dilim yiyecektin ya.
Hı?
Yemedin. Bir dilim kaldı yani. Bir dilim yemiş oldun.
Aynen
Sonuç?
Sonuç ne?
öyle.
Ha, çok yemek mi amacı yani bu?
Evet. Çok yiyip ödülü kazanmak.
Bence
Ondan sonra değil mi?
ya döndürdü ya baba ya.
Evet tamam.
Allah 3 kere söyledim ha.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Abi ben bu şartlar altında yemek yemem.
Bir tane yiyeceğim.
Şu kamerayı göster.
Allah Allah.
E ben 3 tane yiyeceğim.
Çocuk bir saattir kamera.
Salak ya.
Aa, 3 geldi lan. Al. Buradan al.
Ha. Senin yüzünden.
Bir de bana geldi. Benim yüzümden ne lan? Sen de Furkan. Sana 3 geldi bu arada.
Ha.
Tamam devam edelim.
Kavurma var mı acaba ya?
Afiyet olsun.
Ben yemiyorum.
Sen de. Şu kameraya göster artık. Devam et.
Ben takviyeye gidiyorum baba. Bana zaten 3 geldi.
Sen 3 taneden 2 tane kaldı.
Aynen, onu devam ediyorsun.
Devam ediyorsun. Sen de şimdi Furkan 2.
Ben artık Evet döndü Osman bir dahaki.
<laughs> Yok. Sıra döndü. Şunu artık kameraya göster artık ya.
Evet tamam. Pardon arkadaşlar. Çok gerginim.
Bana bir geldi.
Bunu vuracağım.
Bende mi sıra? Sen ayır istersen. Karışmasın. Artı 2 geldi bana arkadaşlar.
Ben Osman'a artı 2 veriyorum. Devam ediyorum. Az bir saniye. Senin kaç tane oldu şimdi?
Tamam hepsini.
Şuraya bir tane daha lazım.
Al.
Hepsini çek.
Al küçüğünü veriyorum. Al.
Arkadaşlar ben bu biraz ödül oldu bana.
Çekiyorum.
Devam et.
Çek çek.
3 tane geldi. Of, üçü kaldıralım ya. Çok mu?
Bir tane mi iki tane mi ne var oğlum?
He?
Bir tane mi iki tane mi ne var?
Oğlum zaten 3 tane ben çektim 3.
3 tane çekemezsin oğlum. Alta koyuyorsun, dönüyor sürekli. Bu üçü senin şimdi. Artı 2 arkadaşlar.
Osman rampası sok Osman.
Baba ne hemen daha? Ben yiyorum zaten şu an.
Kavurmalı aldın mı sen?
Oğlum böyle olur mu olur?
Yok, barbekü soslu mantarlı bir şeymiş.
Kanka burada tamam ödül dedik de yani.
<laughs> Sen de sıra.
Abi bu ne arkada bedava diye bu kadar olmaz ki.
Tamam.
Furkan ikine de artı 2 geldi. O da Osman'a verdi.
Abi bunlar burada dursun.
Senin
Hatta şunları verin bana.
Tamam dur dur şimdi.
Oğlum gidin pizza alın gelin, ben böyle haberi gün obez olurum burada.
Kaç tane var orada?
4, 8 tane falan var.
2, 4, 6, 7 tane var. 4 yedim.
Neyse biraz bekleyelim. Kabız da bu sefer 55'er lira geliyor.
Rahat olalım ya, ne kalmış.
<laughs> Doğru lan.
Hayır tamam ben bunları yerim. Siz kendinize yiyecek kadar alın.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Cezamızı söylememiştik ama şu an söyleyelim. Tepside kaç dilim kalırsa dilim başı 50 TL cezası var. Osman'ın şu an yaklaşık bir 7 dilimi var. O yine devam ediyor ama yiyemezse kalırsa dilim başı 50 TL Osman ödeyecek. Tabi oyun dönüyor.
Hepimizde de
Heh.
Ben niye diyorum abi?
olabilir. Hepimiz olabilir.
Bize de dönebilir yani. Hadi abi bunu at da.
Abi beni almıyor şu an ya. Baba 2-2 yiyorum ya.
Her şey 50 TL için. Kimde sıra baba?
Kimde?
Az bir durun kanka.
Ne oldu?
Tıkandın mı ya?
Ben kaç dilim yedim lan?
7-8 tane burada yedin.
10 dilim yedi.
10-12 tane falan yedin.
Bir de oğlum ne avradım, ne diyorsun oğlum sen?
Ama onları yiyince tabii. Bu senin mi kanka?
Şu da benim, evet. Yani yemeyeceğim de benim.
Niye yemiyorsun?
Çıkmadı bana daha kart.
Ha.
Devam edelim bence. Kimdeyse sıra?
Kimde sıra? En son ben çektim, Osman'a girdi.
Ömer'e bastınız hepiniz bana.
Ha, ben bastım, sıra sende.
Osman'ın o zaman. Evet, kart çekecek.
La baba bu ne ya bu?
Tamam artık üçün var, üçün kalsın.
3 tane daha vereyim mi? Burası tamdı değil mi? Neyse bu çok büyük.
Evet tamam orası.
1
Diplerini yemiyorum ha.
Ye baba ye, hepsini ye.
3. Hepsini yiyeceğim.
İncecik yarım zaten.
Bende mi sıra?
Bana 2 geldi. Benim tepsim yine bitti.
Aşağıda vuracaklar beni anasını satayım.
Artı 2 geldi arkadaşlar.
Dörtlük yapma bana bak. Dörtlük yapma. Dörtlük yapma.
Lan Ömer'e bastım ya. Ömer, çekil kardeşim.
Oğlum adam oğlum
Hazırlanmış.
Kendim almıştım ben onları ya.
sosladı lan.
Yok ki oğlum başka ama.
Tamam al ya al ya. Çek Osman.
Burası benim.
Uuu.
Artı 4 geldi.
Oh, oh my God.
Biz Ömer'e girer sanki o.
Bunu Furkan Yekin'e itelediğimde başımıza gelecekleri bildiğim için Ömer'e iteliyorum.
Ömer Bey nerede? Ömer nerede? Ömer Bey nerede? Ömer gelsin bakayım. Ömer'i bir arayın gelsin. Dur bir Ömer'i çağırıyorum işte.
Ne oldu ben bana?
Ömer bir baksın.
Abi.
Ondan 4 tane devam etsin.
Sen Ömer'in
Niye oğlum? Onlar olur ya zaten.
Ha, bunlar benim, vermem ben, yok.
Alırız yani. Bunu alırız.
Vermem. Bunlar benim.
Tamam, ben 4 tane daha alacağım. Şuraya koydum. Ya da buraya koymayayım. Altına koyacağız ya.
O 2 tane kaldı. 2. Ben 2 tane.
Benim 4 tane daha alacağım var yani.
Senin 4 artı 2'n var oğlum.
Hayır, burası artı 4.
Ha tamam.
Sıra döndü Furkan'da. İşin rengi değişti.
Doygunluk var mı?
Kahvaltıya gelmek çok yanlış bir tercihti benim için. Ama korkunun ecele faydası yok. Bu kardeş bundan korktuğu için bana verdi artı 4'ü. Devran dönecek.
Ben bundan korktuğumdan değil kardeşim. Ben şimdi buna 4 dilim yedirsem burada neler olacak biliyor musun sen?
Ne olacak?
Kusacak, sıçacak, sıvayacak, anladın mı? Abi yarışmanın birincisi ne kadarıymış burada ya? Neyse, çok önemli değil.
Burada yarışma mı varmış?
Bir ara yaptılar ya.
Allah Allah.
<laughs> Ne durumdayız?
Ben yerim burada daha sıkıntım yok.
Keşke Furkan Yekin'e çevirseydim.
Ben şu an 2 tepsi daha yerim.
Hadi lan oradan, yiyemezsin.
Yerim. Yerim.
Buralar hep kesilecek tabii.
Acayip sıkıntıya düşmeye başladı.
Aha. 2.
Furkan Yekin'e 2 daha yazdık.
İstediğin bir yere pes edebilirsin.
Etmiyorum lan. Edenin arvadı. 3 tane daha gelecek buraya.
Al şimdi senin 2 tane mi var? 2, 4 de benim 6. 3 de senin 9. 9 dilimi nasıl alacağız?
Bekleyeceğiz.
Evet.
Muhtemelen bu son gidiş olacak bu arada.
Yani yeter ya. Kola yanlış bir tercih ama.
Ben öyle.
İçecek yanlış bir tercih bu arada. Ben içeceği bekletiyorum.
Akıyor gidiyor ama.
İnşallah videonun sonunda...
Sen de bitir, hep beraber gidelim.
Tamam, bekleyeceğiz ya.
Çok iyi.
Şu an iyi kötü ayırt edecek durumda değilim ya.
Ne oldu? 5 tepsi yiyordun en son.
Oğlum zaten bunu yiyince 5 tepsi oluyor ya. Rahatsız.
Kaç tane yemiş oğlum? 15 tane yesen <clears throat> 4 tepsi oluyor.
15, 4 tepsi oluyor. Ya bu 4 tepsi oluyor. Bir daha gitmem 5. tepsi. Senin sorunun hızla yayınlamış olduk böyle. Yarın akşam oğlum Osman amına oğlum 5 tepsi pizzayı da hayvan oldu lan diye ana haber bültenlerinde.
Ben bir tık pes etmeye başladım.
Aşağı inerken yuvarlanmasak bari. Baba bu kadar sosu kim aldı?
Dedim ne yapacaksın oğlum bu kadar sosu?
Kamera arkası.
Sevgili dış ses. Sevgili dış ses hayat arkadaşının sosu sevdiğini biliyor ama biraz bokunu çıkarmış.
Bu ne oğlum? Adamlar yok sürerler lan bunu.
Bu arada tüm arkadaşlarımızdan özür diliyoruz önünüzde yemek yediğimiz için. Allah inşallah size daha iyisini nasip eder.
Zaten sınırsız baba gelin verek.
Devam etmeye devam edeceğiz.
Ya pes edebiliyor musun oğlum, öyle dedi.
Evet, sizin yere pes edersin.
Bittiğinde anda ne olacak? Öyle şey mi var? Tepsiyi bitirin pes edin baba o zaman.
Hayır, zaten o ceza onun. Artık kazanana en son pes eden kişi iki paket sigara alacak zaten. O zaten duruyor, o iptal olmadı.
Sayı olarak kazanamam.
Hayır. En son pes etmiyorum ben diyene.
Pes etme. Ha anladım.
Abi böyle bir şey mi var? Ben 20 dilim pizza yedim anasını satayım.
Hayır, yarışmanın amacı o zaten.
Saçma sapan konuşmayın abi.
Yarışmanın amacı o.
Hem 20 dilim yedi, hem pes edecek, hem sigara alacak.
Hem sigara alacağım hem... Böyle bir şey mi var abi?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yarışmanın amacı o zaten.
Sen bizi pes etmeyeceksin kardeşim.
Pes edin abi o zaman. Furkan Yekin'e ara bu dördü geliyor. Bu ne baba? 3 dilim yenir mi abi? Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne anne?
Işık nasıl bu arada?
Işığı desen ses yankı yapıyor da onu çözmeye çalış. Şu an mevzu hiçbir şey değil kanka. Şu an mevzu videodan da çıkıyor, ben sana söyleyeyim yani.
Değil. Ömer 3. aşağı gidecek. Kadın diyecek ki abi yeter amına koyayım, ne yapıyor?
Ne üçü dörde iniyorum oğlum ben.
4'e mi iniyor?
Bir tur aldım. Bu doğru üçe inmiş oluyor.
Hadi hadi ye.
O merdivende benim işim yok, ben sana söyleyeyim yani. Video erken final.
Evet arkadaşlar şu an hastanedeyiz. <laughs>
Amaç o.
Bana ne abi, ben 20
Lan pes
Amaç o.
dilim pizza yedim.
etme kanka o zaman.
Amaç o. Pes etme.
Bana ne kanka, o zaman siz de 20 tane pizza yiyin.
<laughs> Niye oğlum?
<laughs> Hayır kart bize geldi.
Bana ne abi, ben bir şey sigara migara yok, siz siktirin gidin şuradan amına.
Hayır. Kart bize geldi.
Abi ağzım ağzım bozuldu, kusura bakmayın.
Artı 2 bize geldi, sana bastı kardeşim. Sana gelse sen de bize bassaydın.
Ağlama. Ağlama, devam et. Hadi biz gidip alalım.
Hadi hadi oğlum beraber gidelim.
Ben sana zaten bir artı 4 bastım. Senin az 4 tane daha var.
Tamam. O duruyor benim zaten. Ben ondan sonra kart çekmedim. Sırayı değiştirdim ben.
Aynen.
Aman aman. Baba gidin alın, beni niye bekliyorsunuz ama?
Hadi oğlum hep
Tamam
Hadi hadi.
beraber gidelim lan.
hep beraber gittik.
<laughs> Ne oldu?
5 dilim pizza aldık anasını satayım.
Ya beraber gidelim beraber.
Yok baba gidin
Hadi
Ya oğlum sana
gidin.
hadi.
bıraktığımızı düşünün de kardeşim sen niye de?
Abi ben kendi hakkımı...
Hadi hadi.
Abi iyi ki de pes mi ettin?
Ettim mi de kurtulalım hadi.
Oğlum pes
Baba bak hayat dünyada böyle bir şey yok abi.
<laughs> Nasıl yok oğlum?
sen şu an pes edersen sen şu böyle bir dünya yok.
Baba mal mal konuşma. Kaç dilim pizza yedin? Kaç tane yedin abi?
Yarışmanın amacı budur.
Sokarım öyle yarışmaya.
Bak sen şu anda pes edersen 3-4 tane alacağın yani 50'şer liradan 200 lira artı bir paket
Kanka o zaman yarışma ne yapıyoruz?
Sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim.
sigara. Ananı.
Aa almadım ki ben buraya da.
Oğlum senin borcun yok zaten 4 tane.
Aa, beni aşağı kimse indiremez abi. Alın getirin.
Biz alamıyoruz ki oğlum.
Hesabını sen yap. Ben de almıyorum abi.
Tamam 4 tane bu pes ettin yani.
O zaman pes ettim.
4 tane yani 200 lira artı bir paket sigara borçlandı.
Kim diyor 200 lira vereceğimi?
İki paket sigara değil mi baba?
2 paket sigara kazanana vereceğiz ya. Bir paket birden birisi diğeri diğerine.
Bir şey söyleyeceğim. 200 lira vereceğimi kim söylüyor size? Ben onu anlamadım.
Ha gider daha ritim kaçıyor kardeşim, ritim kaçıyor.
Hadi lan hadi sana.
Buraya Ersin şey vardı ya.
Oğlum salak salak bunun harbi kaç dilim yedin?
Bilmiyorum ben de bir 7-8 tane veya 10 tane yemişimdir.
Yok ya 45 tane yedin ha.
Yedim oğlum.
Abi ben 20 dilim pizza niye sigara alıyorum size ya?
Oğlum kayıp. <laughs> Sen mesela kazandın ya az dinle beni. Bir paket bu alacak, bir paket ben alacağım, iki paket almış olmuyor.
Tamam. La baba siktirin gidin şuradan ya.
Matematik diye bir şey var.
He bir tane yiyeyim o zaman ne kazanayım ben anasını.
Oğlum kartlar ama.
Nasip.
Ya baba şaka mısın bu bana?
Nasip. Nasip.
Nasıl ya siktir.
Ömer 2 saattir diyorum ki. <laughs> Onlar
Hadi konuş.
nasıl paket sigara alacak diyorum. Deli diyorsun. Oğlum bak şimdi o alacak sen alacak diyor bir de bana.
Baba ne sigara?
<laughs>
Abi öyle bir şey mi var? O zaman ben bir tane yiyeyim pes etmeden böyle yiyeyim.
Var var. Oğlum kart çekiyoruz ya zaten.
Baba kart çekmenin amacı o zaten. İyi o zaman kart çekmeyen herkes yiyebildiği kadar yesin. O zaman da sen kazanıyorsun. Sen kazanma diye yaptık bunu.
Ben almadığım pizzaya niye 200 lira veriyorum abi?
Nasıl yani?
Ne almadın bize? Oraya vermeyeceğiz ki oğlum. Sen bize vereceksin.
Sana mı? Aa burada amına alırsın sen. Aa.
Pes edeceksen oradan alma ki. Ya da al, biz devam edeceğiz zaten Furkan'la.
Baba. Tamam edin baba, yürüyün gidin ya.
Hadi abi bunu at 2 saattir al zaten.
Baba ben kalan 4 tane az bir saniye. Bu arada ben sanıyorum ben bak şunu söylüyorum. Burada hesap yapacağım şu an. 4 dilim pizza yiyeceğim.
Hı.
20 dilim olacak. Ben 20 dilimle pes edeceğim. Siz yine anasını satayım 7-8 dilime kazanmış mı olacaksınız?
Pes etmeyebilirsin, devam edebilirsin.
Yok ya, nasıl devam edeceğim?
Biz... <laughs> O nasıl olacak?
Sen o zaman 25'e kadar devam et bakayım.
Hayır ben çekti, sende sıra.
Ben de
Ben döndürdüm, sen 2 mi 3 mü çektin? 2 çektin.
Aha Ömer'e ver.
Artık Ömer'e. Ömer çek.
Ömer 6 dilim oldu senin.
6 dilim oldu benim. Ben sırayı değiştirdim, sende sıra.
Vay amına.
Yemiyor. Bak dönüyor şu an.
Kes sesini şapşal.
Çek.
Oyun döndü. Ben de yemiyorum.
Ha bu da göster şu kamerayı.
Ha, pardon arkadaşlar, engel kart geldi bana, yemiyorum. <laughs>
Furkan Yekin'e verdim.
Ömer'e bassana, Osman'a bassana, pes etsin baba.
Yok, sana verdim. Sana verdim.
Nasıl ilk oğlum? Bende mi sıra?
Ben mi çekeyim?
Furkan Yekin'e artı 2 verdim.
5 oldu. 5 oldu. Benim 6 var. Çek.
Benim hala 4.
Göster şunu anasını.
Yemiyorum, yemiyorum. Engel, engel. Kameraya alışmamışım.
Ben de engelledim.
Az bir dakika, tamam.
Az dur.
Ama bak.
5,
Tekrar
Sıra bitiyor.
6,
aşağı inmek zorunda kalacağız.
4.
Tekrar aşağı inmek zorunda kalacağız.
Sıra bitiyor.
3-5 tane yiyeceğim var benim.
Son tur.
Ben sonuncuyum zaten kanka.
Öyle mi?
Aha.
Sende kaç şey var pizza?
4 var.
Ben 4'üm hala kanka.
Tamam, rezil de olaylı bu.
Artı 1 aha 5 oldum kanka. Tamam.
Benim 6 var. Senin 5 var. Senin 5 var.
Evet, benim peşinden var.
5 tane yiyebilir misin?
Seni bile yerim. Süper Mario.
Yerim. Ben alacağımı aldım.
Vereyim mi sana?
5 tane yiyorum abi şu an.
Oh, gel. Oh,
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Evet, bununla beraber yiyeceğim, sakin ol reis, sıcak olduğu için bekliyorum. Şey var.
abi sıcak ya.
Sıcak sıcak. Bu mideye oturur bir de lan.
Yapma ya.
Ne yapma ya. Sen bir yavaştan bir sıcak kanka.
Ne oldu lan?
Toplam 7 sıra 5'ti.
Ha?
Hastane falan olma ha.
Hastaneye götüreceğim beni de. Biz bir de bunun dönüşü tramvaya mı bineceğiz?
Zuma. Zuma.
Maşallah.
Ama 5 tepsi muhabbet yaptın ya, ben ondan dolayı sayıyorum. 5 tepsi de geçti.
Çok yemedim.
Ya yemedi zaten o, bu 6'yı falan yiyor. Ayaklarda bu, oradan al buradan ver. Bir şeyler yapıyor da bu ne baba ya. Katmer gibi.
Sen kaç dinliyorsun şu an?
Bir tane ona verdim işte, 3 tane yedim. 3 tane daha var.
Osman'la diyor.
Toplamda bilmiyorum. Bunlarla beraber 15 oldu herhalde.
Ya bir siktir git şuradan be kardeşim, ne 15'i ya.
10, 6 tane sen verdin zaten.
Ya bok verdim ama.
2 tane bu verdi. 8. Bana da çıktı.
15 ama 100 tane yedin ya.
En az 12 tane yedim.
Ekin de yavaştan geldi.
İçecek aldı bak.
Ben bilmem ben ama.
Alır mısın?
Direkt deneme yapacağım.
Keşke tersten yemeye başlasaydım. Dibi zorlanıyor ya.
Pizza tadı gelmiyor. Sadece hamur ve un tadı gelmeye başladı.
Aynen, aynen onu söylüyorum kanka.
Ben hala oraya geçemedim ya.
Pizza hiç alakası yok.
Bir de benim gözümde sürekli o kızın hamuru yaptığı sahne var şu an kanka. Ben çok kötü oldum ama. Kanka şu var ya, şu an benim için hiç pişmemiş hamur ya.
Ay diyorum ki adam.
Atsana.
Bunu bıraksam bunu nasıl açıklayacak? Bak adam bunu niye göre fiyatlamıyor diyor. Dilim başı halde dilim yok burada.
Ben dibini yiyemiyorum kardeşim, Allah Allah.
Dibi mi? Bu nasıl dibi oğlum? Şuna bak, bütün pizza duruyor burada.
Osman'la sona geldik. Hayat sorguluyor.
Tepsi düşmüşüm.
Çift çift.
Çift çift mi? Şu.
<laughs> Kanka midem yani bir şey alıyor. Şu kadar biraz bir yer var ama o yer pizzaya değil, anladın mı?
Sabah kalkınca hemen yemek yesim geliyor.
Bir de bu aç geldi ha.
Ha.
Ben kahvaltı yapıyorum. Bir bütün ekmek, sucuk ekmek yedim en azından zaten.
Sen de 15 tane yedin.
İddiaya girmiyorum, arkadaş daha iyi biliyor.
Geliyor reji. Ama yorumlarda buluşacağız yani Osman'ım.
Ver de oradan alsın. Ver de oradan alsın.
Yarışmamız son hızıyla devam ediyor.
Benim bitti.
Ömer ve benim tepsimde herhangi bir pizzaya dair hiçbir kalıntı kalmadı.
Senin lan.
Osman kardeşimin tepsisinde yaklaşık iki çeyrek de denilmez de <laughs> paramparçık iki dilim, paramparçık iki dilim kaldı. Bu şekilde. Bunu bitiremezse yarışmadan eleniyor. Yorumlarım varsa alabiliriz kardeşim.
Sen bundan sonra devam edeceksin mi?
Bakarız.
O zaman bitir de bizim şeyimiz geliyor.
Çok yavaş.
Tamam etmiyorum baba, ben 22 dilimde bırak.
Aynen, yok 50 değil.
Yok bu 50 değil.
Kardeşim ben kaç sene?
Arkadaşlar bir tane.
<clears throat> Sen devam etmiyorsun değil mi?
Ömer boku yedi. 3 tane.
Devam mı?
Bir turda kart çevirelim. Ondan sonra
Ben hala ceza gelir muhabbetindeyim. Ben bekliyorum. Arkadaşlar bir paket sen, bir paket sen ya arkadaşlar.
daha dur oğlum, pes ettim dedim mi?
Ha, tamam ha, etme. 5 tane yiyeceğim var.
Abi adam 5 dilim pizzayla kazanıyor. Böyle bir saçmalık yok ha.
Kim 5 dilim yedi ya?
Sen.
3, 5, 7. 7 dilim daha yiyecek kendisi ama tabii ki de. Evet. Arkadaşlar, yarışmanın kazananı ben. Yarışmanın kazananı benim. Kendileri çok fazla yiyemediler. <laughs> En fazla ben yedim. O yüzden arkadaşlar
Bağır diyor kız sana, bağır diyor.
tamam.
Şimdi durumum hiç iyi değil. Konuşurken böyle
Pizza geliyor.
sus sus baba sus.
İsim anlamında.
Yani bu kadar pizzayı bir de kaybetmek o kadar kötü bir durum. Saçma bir yarışma. Yani bu kadar kaybedileceğini bilsem zaten yemezdim. Birinci tepside ben bitiyorum derdim. Dünyanın en saçma işi.
Kardeşim bu kartları ona göre çektim ya.
Şans işte.
Hala anlamadım gerizekalı. Anla artık şu oyunu. Yedik bitirdik, hala oyunu anlayamadım.
Bir haftadır ben buna oyun anlatmaya çalışıyorum. Artı geldik oynadık gene anlamıyor. Ne lazım senin için?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun kazananı benim. Birazdan benim hediyemi alacak arkadaşlar. Söyleyemiyorum hediyemi ne olduğunu. <laughs> Sizler de böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu likelayabilirsiniz.
Evet.
Bir tane daha yemekle alakalı bir videomuz daha gelecek inşallah.
Hiç sorun. Bir sonraki yemek yarışmamız çiğ köfte.
Arkadaşlar
Video YouTube. Prodüktör.
Benim sigaram nerede baba? Benim sigaramı alın oğlum. Hediyemi alın. Benim hediyem alınmadan ben buradan gitmiyorum.
ben gelemem.
<laughs> Tam kendine gelmeye başladı.
Arkadaşlar uzun uzadıya bir yemek videosu çekmeyi düşünmüyoruz. Ben çünkü çok kötü etkilendim.
Arana çöktüm kanka.
O yüzden
Sigaramı versene.
yani lütfen kanala abone olun. Buradan hastaneye de geçebiliriz.
Hastane masraflarını çıkarmamız lazım acilen. Bunun hastane masrafları çok yüksek. Evet. Su sebebiyle.
Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip beğenen herkese teşekkür ederiz.
Oğlum senin mideni yıkatsak 3+1 daire parası alırlar lan.
Ömer hala boş boş video uzatıyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bu kadar.